Hepinize merhabalar efendim, hepiniz hoş geldiniz. Hemen kısa bir duyuru. Bu akşam saat on dokuz sıfır sıfırda bölüm sonu canavarı ekranlarında Life is Strange'in Türkçe altyazılı üçüncü bölümünü oynayacağız. Hatırlarsanız cumartesi günü, bu arada umarım dışarıdaki sesler size gelmiyordur. Ee, hatırlarsanız cumartesi günü yaklaşık beş buçuk bir saat, e, beş buçuk bir saat, uf nasıl bir laf o ya. E, beş buçuk saatlik bir yayın ile e, ilk iki episodunu tamamen sizlerin seçimleriyle, straw poll'lar oluşturarak tamamen sizlerin oylarıyla e, bitirmiştik. Tamamen bölüm sonu canavarına özel, tamamen o ekranlarda izleyebileceğiniz sadece ve tamamen sizlerin tercihleriyle oynadığımız bir e, ilk iki bölümün ardından şimdi bugün e, üçüncü episodunu yine Türkçe altyazılı olarak sizlerle birlikte oynayacağız. E, on dokuz sıfır sıfırda eğer işiniz yoksa yaklaşık bir saat elli yedi dakika sonra görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın efendim. Hepinizi bekliyorum. Nereden ulaşacaksınız yayına? Yayına ulaşmak isteyen arkadaşlar aşağıda yorum yazıp yapabildiğiniz yer var ya. Yorum yapabildiğiniz yerde en üstte benim e, yorumumu görürsünüz. Easter Gamers T V diye yazar. Onun altında yayın linki olarak gözükecek. Ayrıca açıklama kısmında yayın linki bulacak, bulunacak. Oraya da tıklayabilirsiniz. Ve videonun kendi açıklama kısmında da yine e, gidip linki bulabilirsiniz arkadaşlar. üç yere de link koyacağım. O üç linkten birisine tıklayarak ya da Facebook sayfamızdaki duyuru ya da Twitter sayfamdaki duyurudan e, gelip o linkleri paylaşarak, onlara tıklayarak yayına katılabilirsiniz. Çok uzatmayayım. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Hepinize şimdiden iyi haftalar diliyorum efendim. Bay bay.